Seçmeden doğduk. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Evet, biyolojik olarak bir canlı olarak bulunduğumuz yerin konumundan dolayı, çevresinden, kültüründen dolayı biz kendimizi bu ülkeye aidiyetle, işte bir vatandaşlık, bir kimlikle kendimizi ait hissedip Türküz diyoruz. Mesela bu bir ırk üstü, hani kültürel bir ırk tanımıdır. Aslında bu milliyetçilik dediğimiz, işte Atatürk'ün bahsettiği milliyetçiliktir. Ama dünya üzerinde sanki böyle bir şey yokmuş gibi dönüp dolaşıp insanların bunu söylediğin zaman sana farklı bir şey söylüyormuş gibi yaklaşmasına çok tav oluyorum. Yani sanki bir Fransız Fransızlığından vazgeçmiş de, yani sanki bir Alman Almanlığından vazgeçmiş de tüm dünyadaki sınırlar kalkmış, herkes ırkları bir kenara bırakarak sadece insana insan olduğu için değer vermeye başlamış. Biz Türkler bırakamıyoruz kimliğimizi, illa Türküz, Türküz, Türküz diyoruz. Alakası yok. Yani dolayısıyla aslında bu bir tarafa aidiyet, kültürel anlamda aidiyet duyduğun için ve dünyanın realistik, politik, siyasi gerekliliği için bu kimlik tanımını yapıyoruz. Bunu yaptığımız zaman niyetimiz bizim dışımızdaki insanları görmemek değil. Sadece bu arenada bir kimlikle var olabilmek. Huzur halinde yaşamak.
Program o kadar benim için eğlenceli gidiyor ki yani buna hiç basmayacağımı düşünüyordum. Fakat bu formatta böyle bir noktalayıcı olduğunu da göstermem gerekiyordu. Sen de iyi konuşuyorsun ha. Peki Türkçe dilinden söz edelim.
Eyvallah abi, sağ olsun.
Bu dilimiz, ben bayılıyorum dilimize.
Hı hı.
Dünyada hiçbir lisana değişmem. Eğitimini gördüğüm başka lisanlara vesaire vesaire. Sen bir söyleyen kişi, diyen kişi, lafları atan, o sözlerinle etki yaratma peşinde bir sanatçı olarak nasıl buluyorsun dilini? Merak ediyorum, benim kadar seviyor musun?
Mesela yapmış olduğumuz, kesinlikle seviyorum da.
Birçok müzisyen, bir parantez açarak söyleyeyim, birçok müzisyen Batı tarzı çalışan diyorlar onlar kendilerine. Batı tarzı müzik yapan birçok müzisyen Türkçenin prozodisinden şikayet eder. Türkçenin prozodisi de Almanca gibi, Fransızca gibi, İtalyanca gibi zordur. Bir Anglo-Sakson formatta şarkı söylemeye başladığın zaman herkes beste yaparken, şarkı söylerken, söz yazarken ya keşke şu İngilizce gibi olsaydı da binlerce heceye bölebilseydik şarkı sözlerimizi. Ne kadar uzun sürüyor, bizim kelimeler ne kadar uzun, hiç prozodisi oturmuyor şarkılarda diye düşünülür. Bu işler rapte nasıl oluyor? Sen memnun musun kendi dilinden?
Kesinlikle ve bizim müziği yapmaya çok uygun bir dil olduğunu.
Aa.
Tabii tabii. Türetebiliyorsunuz çünkü kelimelerden sürekli şeyler türetebiliyorsunuz. Yani Dil ailemiz, küfürlerde de güzel.
Küfürler de güzel mi?
Çünkü dil ailemiz çok geniş.
Ben bayılıyorum küfürlerimize.
Hani Farsça, Arapça bir sürü kelime var.
Evet.
Mesela hani şeyde de öyledir ya ama ister istemez etkileniyorsunuz İngilizce'de. Hani zaten Fransızca hani sonu onla biten hani baston, kapitülasyon gibi kelimelerin hepsi zaten Fransızca. Ya dil ailemiz aslında birçok kültürden beslenmiş dil olarak.
Evet. Evet.
Ama mesela hani şeye karşıyım, hani dil emperyalizmi dediğimiz şeye karşıyım. İngilizce kelimelerin havalı olması gıcıklığına karşıyım. Ama ister istemez abi bu kültürde büyüdüğün için yani sen de karşı olduğun bir şeyi kullanabiliyorsun. Bir kelime içerisinde okey diyorsun falan. Sonra diyorsun ki ne yaptım ya ben? Hani dil emperyalizmine karşıydım falan. Hani bu kelimeyi bak sen de pıt diye çıkardın. Ama bunu şuna benzetiyorum.
Bu müziklerini reklamcılara kullandırdın.
Evet evet.
Memnun musun?
Yani sıkıntı yok. Yani dünya üzerinde herkes, bütün müzisyen müziklerini reklamcılara kullandırıyor.
Reklamcılarla toplantı yaptın mı?
Yani tabii.
Oradaki konuşmalar nasıl geliyor sana?
Ya.
Şimdi birçok kişinin dalga geçtiği, mutlaka bir toplantı set edelim yarına gibi konuşmalar.
Ya tabii tabii yani İstanbul'a geldiğimden beri bir kere herkes yemek yiyor. O çok şey. Bir yemek yiyelim bunu konuşalım ya falan. Bir yemek yiyelim falan. Ama o konu konuşulmaz bu arada. Başka bir şey konuşulur falan. Hep öyledir.
Evet.
Yani reklamcılar da kendi içerisinde yani çok böyle ya yaratıcı yönlerini biraz geliştirmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Yani ister istemez her işini kendi yapan, hani klibini, senaryosunu, müziğini falan, benim gibi ne diyeyim işin prodüktörü de olan bir tayfa için bu yaratıcı kısmından birazcık şey oluyorsun, kötü besleniyorsun. Yani bu diyorsun ki bu böyle olmaz, hani bu böyle olmalı. Bu sefer seni işi bozan insan olarak nitelendiriyorlar. Halbuki alakası yok. Ya tamam size veriyoruz işte şarkımızı, okey. Ama onu bu şekilde kullanın gibisinden. Hani bizim de ister istemez yorumumuz oluyor. Dolayısıyla herhangi bir sorunum, sıkıntım yok. Yani ürünümü işimle alakasız olan bir ürüne verdiğimi düşünmüyorum. Yani eserimi.
Siyasi olarak kullandırtır mısın?
Yok. Onu yapmam. Yani onu kesinlikle yapmam. Yani kesinlikle yani.
Sanat dünyası da kolay bir şey değil biliyorsun.
Biliyorum zor.
Prensiplerle yaşamak.
Evet, çok zor bir şey. İlla ki ama en azından saygı duyduklarının farkındayım ya. Yani bana saygı duyduklarının farkındayım. O nasıl diyeyim, o grubun da, o grupların da yapmış olduğum işe. Çünkü ne yardan ne serden. Yani ben tam ortadan konuşmaya çalışıyorum. Kitabı hep ortasından açmaya çalışıyorum. İnsanlara gerçekten iyi bir şeyler, haklının yanında olarak vermeye, söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla yerdiğim ondan bundan değil.
Dolayısıyla bu konuda birazcık özgür bırakılması gerektiğini düşünüyorum sanatında.
Bu izlenmeleri neye bağlıyorsun katıldığın programlarda? Bizde TV100'de hem benim programıma katıldın, sonra Cengiz Semercioğlu'na katıldın ve biz siyasilerden fazla izlenmeler gördük seninle beraber. Burada bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani ya sende bir bomba patlayacak, yani <laughs> bu adamın içinde bir şey var herhalde. Yani bir beklenti olduğunu düşünüyorum. Çünkü evet, yakışıklı adamsın, ağzın laf yapıyor, donanımlısın, müziğin iyi, her şey güzel ama kimsenin ulaşmadığı izlenmelere ulaşıyorsun.
Teşekkürler abi.
Bir şey mi bekleniyor senden? Yani bir şey mi çıkacak? Yani şapkadan bir tavşan çıkaracaksın ve <laughs> henüz çıkarmadın mı acaba? Yani ya da bir skandal mı yaratacaksın? Böyle bir, çünkü tehlikeli adamlar iyidir. Yani ben herhalde bir 25 seneden fazla zaman geçirdim. Yani hem tiyatroda hem radyolarda 30 sene filandır herhalde. Yani sürekli benden birisine saldıracakmışım gibi ya da kendi kendime infilak edecekmişim gibi, <laughs> fantastik filmlerdeki gibi. Yani yanarak öleceğim falan, infilak edeceğim, parçalarım doğaya dağılacak filan gibi bir şey herhalde bekleniyordu. Böyle geçirdim ve gittikçe, zaman geçtikçe işte senin gibi olgunlaştım. Senden daha yaşlıyım ve ondan sonra olgunlaştım, olgunlaştım ve bir anda kendimi serseri çocukluktan toprağımı da sevdiğim için geleneksel içinde buldum. Yani aslında öyle düşünüyorum ve
Süper.